Bir gün anlarsın. Uykuların kaçar geceleri. Bir türlü sabah olmayı bilmez. Dikilir gözlerin tavanda bir noktaya. Deli eden uğultudur başlar kulaklarında. Ne çarşaf halden anlar ne yastık. Girmez pencerelerden beklediğin aydınlık. Kapanır yatağına çaresizce ağlarsın. Onun unutamadığın hayali sigaradan derin bir nefes çekmişçesine dolar içine. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın aslında her şeyin boş olduğunu. Şerefin, faziletin, iyiliğin, güzelliğin. Gün gelir de sesini bir kerecik duyurmak için vurursun başını soğuk taş duvarlara. Büyür gitgide incinmişliğin, kırılmışlığın duyarsın. Ta derinden acısını çaresiz kalmışlığın. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın ne işe yaradığını ellerinin, niçin yaratıldığını. Bu iğrenç dünyaya neden geldiğini, uzun uzun seyredersin aynalarda güzelliğini. Boşuna geçip giden yıllarına yanarsın. Dolar gözlerin, için burkulur sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın tadını sevilen dudakların, sevilen gözlerin erişilmezliğini. O hiç beklenmeyen saat geldi mi düşer saçların önüne bembeyaz, uzanır gökyüzüne ellerin. Ama çaresiz, ama yorgun, ama bitkin. Bir zaman geçmiş günah günlerin uykusuna dalarsın. Sonra dizilir birbiri ardınca gerçekler acı. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın hayal kurmayı, beklemeyi, ümit etmeyi. Bir kirli gömlek gibi çıkarıp atasın gelir. Bütün vücudunu saran o korkunç geceyi. Lanet edersin yaşadığına. Maziden ne kalmışsa yıltar adarsın.
O zaman bir çiçek büyür belki kabrimde. Belki kabrimde. Kendiliğinden seni sevdiğimi bir gün anlarsın.